Muz Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Yanımda Ömer var, hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Emre.
Ben seni görüyorum Ömer.
Ben de görüyorum.
Ben bir ortaya gideceğim.
Tamam Emre, ölme ama.
<laughs> Tamam.
Ne olur.
Biraz önce oynadık arkadaşlar. Adam elle beni öldürdü.
Elle. Elle.
Elle öldü. Elle kesti beni.
Adam makro tuşuna makro abanmış. Oo, kimse gitmiyor, ne kadar sevindim.
O kılıç aldım.
Ana kapı çaldı. Neyse, annemler var.
Hayda, merdivenden çıkamadım ya.
Emre balta buldum. Tren garına gel sadece.
Gel lan buraya. Purple Ant.
Lan.
Lanet olasıca laglar.
Ana bir beni arıyor lan. Neyse. Lan beni niye arıyorlar?
Oh yeah, kestim Purple Ant'i.
Reis. Elle mi kestin lan?
Hayır. <laughs> Kılıçla.
Kılıcı mı var?
Aynen.
Vay reis.
Abo. Gel lan buraya Seko. Sekoya. Sekoya, Sekoya. Bir tane daha adam kestim. <laughs>
Emreciğim. Helal sana. Ne oldu lan?
Arkadaşlar. Burası çok büyük bir tuzak. <laughs> Görüyorsunuz.
Dırıt.
Yok ya, düşerim düşerim şimdi, boş ver. Sandığı açtığınız anda içine düşüyorsunuz. Dikkat edin, açmayın. Ömer açık olduğu halde düştü. Biraz sonra yani görüyorsunuzdur şu anda büyük ihtimalle. Gel ortaya gidelim. Bütün herkes bizden korkar. Oh yeah, oh yeah.
Puçu puçu.
Kanka ben şurada var ya düşmüştüm ha. Dikkat et de düşme. <gasps> Düştün mü?
Dırırı.
At at at, bütün eşyalarını bana at.
Dikkat et demişti Emre.
At pantolonu at, pantolonu.
Ama Ömer Emre'yi bırakıyordu. Sonsuza kadar bırakıyordu.
Emre.
Gelmiyor. <laughs> Hayır. Ömer.
Düşmeyin. Düşmeyin. Hayır. Bari sandığı açayım. Tamam Emre, sen devam et, kazanacağına inanıyorum.
Ömer.
Hayır. Bu anı çek Emre. Ömür boyu.
Hayır. Oğlum ben sana dedim oraya.
Sana opak çek. Dırırı.
Ömer. Kanka. Ömer. Ö M E R
Efendim Emre.
N A S N
O ne lan? Ne o senin?
Nas Nas Nas.
Ya telefon çalıyor. Anne!
<laughs> Bir oyun oynatmadınız çocuğa.
Harbi ha. Anne! Telefonu verir misin? Tamam.
43 yeni mesaj.
Olabilir. Oh. Bilmiyorum.
Ömer reklam vermeyin.
Tamam. Reklam yapmıyorum. Reklamlı kötüdür. Reklam yapmayın. Bunun gibi olur reklam.
Büyük ihtimalle o reklamı siz duymayacaksınız. Sansür geçeceğim çünkü. Allah!
Bir.
Lan!
Emre buluşalım mı? Öleceğim. Haydi gel buluşalım. Emre neredesin?
Aa kanka bir yer buldum. Çok kıyak.
Çok mu kıyak?
Aynen tam böyle saklanmalık yer. Adam seni hayatta bulamaz.
Ben demir. Oğlum ben demir seçeyim. Ama kılıcım yok. Adamı kafasına atlasam ölür mü? Çok güzel soru.
Kapıdan atlasak caiz midir?
Hocam adam vardı, kafasına atladım, caiz midir?
Oğlum adam kafirse caizdir.
Ben buradan inmeyeyim diyeceğim ve indim bak.
Aa geçtim lan. Ömer sana da taş kılıç buldum.
Kadınmış lan. Kadınmış. Oltalayayım bari.
Öldürdün mü lan?
Oltalıyorum. Çok aşağıda ya. Fall damage'den ölürüm ben.
<laughs> Sen tren yolunda mısın?
Allah. Yelehte diye. Kestim.
Helal.
Ama adam geliyor.
Fırtına kopartıyoruz oğlum.
Ya kıyametler kopacak Emre. <laughs> Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Bismillah.
Ya karanlık bir ortama girdim de. Tırsmadım da değil.
Emre neredesin? Bak buluşalım.
Ben şu anda bir evdeyim. Aa chest buldum yine.
Ortaya gelebilir misin?
Abi millet buraya hiç gelmemiş ya.
Olabilir Emre.
Abi adamlar oyna.
Emre güveniyor musun, kazanacağız mı?
Yani emin değilim. Aa ben demir kılıç yapabilirim.
Tamam oğlum benim daha kılıcım yok.
Kanka. Ortaya gel. Buluşalım ortada.
Ortaya geliyorum şu anda.
Dur dur. Geliyorum.
Olamaz. Benim kılıcım yok.
Ben demir kılıç yapacağım. Oğlum ben çaldım sen hala.
Ben hala taş kılıç.
Dur geliyorum ortaya.
Aa Ömer, birisi var lan orada.
Yedi. O ben değilim. Ben ortada değilim şu anda.
Dur dur, kesebilirsem iyidir.
Emre deneme. Ölürsün bak.
Aynen <laughs> adam beni keser. Mustafa gibi keser.
Kaç. Mustafa mı?
Mustafa keser ya.
Emre'cim. Acilen espri yapmayı bırakman gerek kanka. Aa gördüm. Adam var. Galiba. Değilmiş. Ortası sandım bir yerden yukarı çıkıyorum.
Aa iyi, kimse gelmiyormuş. Dur ha.
We need someone to lean on.
Ömer ortaya geldim ben kanka, sen neredesin?
Bilmiyorum. Orta sandım bir yerdeyim.
Orta sandığın yerde değilsin çünkü ben ortadayım.
Geldim. Geldim.
Ha iyi, kripto öldürme beni.
Al ben bayağı gelişmiş. Al.
Eyvallah kanka. Hepsini atma lan.
Elmasın var mı? Elmasın var mı?
Oh yeah, demir kılıcım oldu.
Elmasın var mı?
Yok.
Olursa elmas kılıç yaparım. Gel adam keselim.
Al kanka. Al kanka demir. İstiyor musun, sana vereyim mi?
Demirin var mı?
Al kanka sen demir.
Hayır.
Ben taşla oynarım oğlum.
Hayır.
İyi.
Sen videodasın.
Sen bilirsin.
Sen videodasın. Vuramıyorum ha.
Vurma. Ya bak yemek yiyorum. Vururken bana şeydi, hile diyecek, atacak bak.
Aynen aynen. Şöyle gidelim.
Seni atmış ya.
Adam keselim.
Yemeğin var mı?
Var bayağı.
Atsana.
Sandığa koydum. Bayağı dedim ya az varmış lan. Ye onları.
Tamam, iyidir.
Galiba adam var. Adam var.
Tamam keseriz.
Adam var. Demir set.
Neredesin? Aa yolda.
Öl. Adam yakmaya çalıştı, yakamadı. Chris.
Cahillo.
Johel. Heval. Johel. Heval. Attım gitmedi. Balta atıyorum adama gitmiyor. Tamam anne.
Ben adamı kovalarım kanka.
Berke. Ne Berke? Emre ben adamın yanından gidiyorum.
Allah, adam beni okladı.
Oklar. Ok ok ok. Adam bir yere girdi. Adam binadan şey yaptı.
Dur kanka dur dur dur, ben ne yapacağım biliyorum.
Emre busla beni. Emre busla beni.
Dur. Dur lan.
Boost me. Boost me.
Yetişebilirsem buslayacağım.
Koşamıyorum, yemek yemeliyim. Aa, sandık. Sandık açasım var.
Kanka. Kanka dur. Adama çok yaklaştım kanka. Kanka adama çok yaklaştım ama lanet olasıca bug'lar yüzünden vuramıyorum. Aa, adamın oku kalmamış kanka.
Döndü atamadım.
Ben bu adama aya kadar kovalarım ben bu adamı.
Dikkatli ol.
Ben bu adamı alacağım adam. Bebeğim. Seni keseceğim.
Bebişko.
Ayda yemek yemem lazım. Ömer koş.
Benim de lazım. Adamın da yemek yemesi lazım.
Kaç saattir koşturuyoruz adamı. Ömer yaktı seni Ömer.
Adam yaktı.
Ömer yaktı seni Ömer.
Allah Allah.
Ay be.
Yalnız öleceğim.
Ömer yemek ye. Ömer yemek ye al.
Kazandım kazandım. Oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah, işte bu elmas kılıç. Şunu sömür.
MC.
MC elmas kılıç ve askerleri. Emre.
Elmas kılıcım var.
Elmas kılıç yapacağım.
He.
Sana bir sürü set şey atacağım. Al. Demir zırh. Demir set al. Al, ok lazımdır.
Yok. Aa, ok lazım bana.
Yay lazım ok.
Okum var. Yayım.
Her şey bak, çöpleri atıyorum. İhtiyacın olan varsa alırsın. Çubuğun var mı?
Çubuğum yok kanka. En son şey yaptık ya.
Ne yaptık ha? Ana deathmatch başlıyor.
Dur kanka koşma, sakin ol.
Hadi be, elmas kılıç yapacağım. Yandaki adam güçsüz.
Tamam kanka dağıtırız.
Bu adam taş kılıçla keselim.
2 1. Oo vurdum.
Headshot.
Salak. Ölecek mal.
Öldür.
Kestim.
Yes. Elması var mı?
Var kanka 2 tane.
Sen kendi elmas alacak, ben de kendim yapayım. Oo Emre video çıktı.
Tamam.
Ben demir set değil. Adamın demir kaskı var mı ya da demir botu var mı? Efendim.
Pişt, şey var mı sende?
Ne?
Çubuk.
Çubuk yok. Bot var.
Kanka bende de yok.
Botu çöplere attım.
Kanka bende de çubuk yok.
Tamam, sen demir kılıç yap.
Okun var mı?
Okum var.
Kaç tane?
12.
Ya altısını at onu.
Al attım şuraya.
Adil bir kapışma oldu. Olmalı.
Kanka şey olması lazım.
Ne?
Olmadı sen de demir kılıçla dal. Şey yok.
Kılıcım yok kanka. Oğlum ben de demir set değilim. Geç hadi. Başlıyoruz.
İyi.
3, 2, 1.
2 1.
Başla. Ok topla ok.
Gel lan! Ulo!
Emreciğim.
Ne? Ok. Hülo! Vuramadım.
Ok mu atıyorsun lan?
Ulo! Ulo! Ömer, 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 Ömer. Yeh be! Zafer.
Ahaha. Kazandık. Emreciğim.
Ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha çok istiyorsanız beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.